Yeşil alan, park ve ağaçlandırma çalışmalarıyla kent merkezini yeşille buluşturan Van Büyükşehir Belediyesi, Edremit İlçe Kurubaş Mahallesi'nde bulunan ağaçlandırma alanında çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi bir yılda 30 bin fidanı toprakla buluşturdu.
Van Büyükşehir Belediyesi 2021 yılı içerisinde 23 bini kurubaş ağaçlandırma alanı, 7 bini de kent merkezi olmak üzere 30 bin fidan dikti. Yeşil alan, park ve ağaçlandırma çalışmalarıyla kent merkezini yeşille buluşturan Van Büyükşehir Belediyesi, Edremit ilçesi Kurubaş Mahallesi'nde bulunan ağaçlandırma alanında çalışmalarını sürdürüyor. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı tarafından Kurubaş mevkiinde 600 dönüm arazi üzerinde yürütülen ağaçlandırma çalışmalarını takip eden Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çelikel, dikilen ağaçlar ile Van'ın daha yeşil bir görünüme kavuşturmayı amaçladıklarını dile getirdi.
Tabii çalışmalarımızı daha yeşil bir Van, daha nefes alınabilir bir Van oluşturmak adına sürdürürken yeşil alanlarımızı arttırmaya yönelik de gayretlerimiz devam ediyor. Özellikle orta refüjlerimizde hızlı bir şekilde o çalışmaları yürüttük. Fidanlık Parkımızda şehrimize çok ciddi bir yeşil alan kazandırdık. Şehrimizin değişik yerlerinde önümüzdeki yıl 2022 yılında da planladığımız şekilde çalışmalarımızı sürdürüp yeşil alan metrekaremizi çok daha yüksek seviyelere çekeceğiz. Vatandaşlarımızın da daha keyifle gidebileceği alanlar oluşturacağız inşallah.
Fidan dikim çalışmalarında yer alan Genel Sekreter Mehmet Fatih Çelikel, mevcut yeşil alanları koruma ve artırma adına bu sene yoğun bir çalışma içerisinde olduklarını da sözlerine ekledi.
Büyükşehir Belediye'miz olarak bu yıl özellikle yeşilimizi muhafaza etme, hatta onun da ötesinde yeşil alanlarımızı arttırma adına çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Bu bulunduğumuz Kurubaş mevkiindeki alanda da 600 dönümlük arazimizde sadece bu yıl içerisinde 2021 yılı içinde 23 bin tane fidanımızı toprakla buluşturduk. Şehrimizin de değişik noktalarında yine 7 bin civarında fidanımızı toprakla buluşturarak 30 bin civarında bir ağacımızı Van Büyükşehir Belediyesi olarak inşallah yetiştirmek üzere toprakla bir araya getirdik.